Merhabalar. Bu sene sizlere Suca'nın yeni bir modelini tanıtmak üzere karşınızdayım. Şu anda Suca seksen altı sıfır sekiz modeli dünyanın en hafif, en kullanışlı ve en ergonomik yapısına sahip bir budama makası. Bunları size tanıtacağım. Böyle bir çantamız var. Çantamızı açtığımız zaman bir kullanma kılavuzumuz var. Ve dünyanın en hafif makası, budama makası var. İki tane şarj lityum bataryalı lityum bataryamız var. Bir tane şarjörümüz var. Çift bataryayı da bağlayabiliyorsunuz. İki bataryayı da bağlayabiliyorsunuz. Bir tane e, temizleme aparatı ve takım çantamız, takım kutumuz var. Şimdi gelelim makasımızın özelliklerine. Makasımızın üzerinde bir tane dijital ekran var. Bu ekranda makası kaç defa açıp kapattığınız ve kalan şarj süresini gösteriyor. İyi bir yenilik, güzel bir yenilik. Şu anda o kadar hafif ki yedi yüz kırk gram ve çok da kullanışlı, ergonomik bir yapısı var. Bakın, elin kesinlikle buraya gitmesini önlüyor. Tabii el buraya gitmesin aman Allah korusun. Ee, ben şimdi burada şey yapacağım. Şarj nikel kadmiyum bataryasını takıyorum şu anda bunun. Çok da kolay bir takım şekli var. Bitti. Ondan sonra burayı bir saniye kadar basıyorum. Ses geldi. Burası çalıştı. Dijital ekran çalıştı. Diyor ki yüzde yetmiş dokuzdasınız ve hiç budama makasını çalıştırmadınız. Sıfır yazıyor. Bakın ben buradan başlıyorum şimdi çalıştırmaya. Ve budama makası, budama makasının bir özelliği de otuz sekiz milimlik bir alana sahip. otuz sekiz milim bayağı güzel ve makinede çok hafif. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Burada da üç tane ışığımız, ledimiz yanıyor. Bu da bataryamızın ömrünü gösteriyor. Bataryamız full dolu. Full dolu olduğunu bir de buradaki ekrandan da görebiliyoruz. Şimdi birkaç deneme yapalım.
Şöyle göstereyim. Şeyde. Neyse. Bunu göstermem nedeni buradan aşı yaparlar. Aşı içinde şey. Ee, budama makasımızın bir özelliği de e, şu üst siyah gördüğünüz bıçağın titanyum alaşımlı olmasından dolayı eğleme, yani tör, e, bıçak ağzı açmaya gerek yok bu makasta. Şimdi bakın, bir incir ağacımızı buduyorum şimdi. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve net bir kesme yaptı. Şimdi biraz daha aşağıdan şey yapayım. Kalınlığı yapalım. Şurada kurumuş bir dalımız var. Bakın. Bıçağı her pozisyonda çalıştırabilirsiniz. Buyurun. Şimdi de e, bir tane hırsızlama çıkmış. Hırsızlamayı alıyorum. Hırsızlamayı biraz daha aşağıdan alıyorum. Bakın otuz sekiz milim rahat oturdu. Bir defa da kesti attı. Çok güzel, ergonomik ve hafif. Tavsiye ederim. Bir de bunları teleskopikle çalışması var. Onu da göstereceğim. Hı hı.
Buradan tutmak lazım. Azıcık tutsak yeter. Evet. Şey, zeka. Kesti. Göster. Kesti. Ne kadar kalın kesiyor.
Şarj süresini gösterelim.
Ha? Bu güzel bir şey. Dostlar, bundan önce de size Suga'nın diğer modellerini tanıtmıştım. Ee, inşallah hepsinden memnun almışsınızdır ve memnun kalmışsınızdır. Bu modelinizi tavsiye ediyorum. Ee, bu da çok güzel bir makine. Hem hafif hem agromatik hem de kolları ağrıtmıyor. Ee, ben hala daha bu modeli kullanıyorum. Bunları kullanıyorum. Kullanmanızı tavsiye ederim. Almak isterseniz de Agro Makine ve Atalar Makine emrinizdedir. Teşekkür ederim. Tekrar yeni bir modelde görüşmek üzere.